Hüsnü Bey. <laughs>
Meryem Hanım. Ateş neredeyse oldu. Sucuklar hazır mı?
Hazır Hüsnücüğüm.
Hmm?
Hüsnücüğüm, sucuklar.
Elinize sağlık. Acıktınız inşallah.
Çok, çok acıktım.
Ben de. İçim kasıldı benim de.
Ne güzel yanıyor.
Vallahi yanıyor. Yanıyor.
Atalım mı artık?
Sucukları mı?
Aha.
Atalım.
Ah.
İnşallah beğenirsiniz sucuğu.
Siz yaparsınız da beğenmez miyim?
<laughs>
Ah.
Nasıl konuşuyorsunuz öyle ya? İnsan heyecanlanıyor.
Of. Hüsnü Bey.
Meryem Hanım.
Ah.
Ha? Suat!
Efendim?
Hüsnü!
Ah!
Boyun devrilsin Hüsnü!
Suat! Heh. Suat! Ah. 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 Hmm. Ah. Ah. Oh. Ah.